İyi bilin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Koş Sosis Koş oynuyoruz. Aa, öldük. Allah kahretsin ya. Reklam, bay bay. Ya. Evet, geldik arkadaşlar.
Ne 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 ne.
İsteyerek olmadı sosis kardeş. Aa!
Ne?
Yine öldü.
Bak yine olmadı ha.
Tamam. Ana.
Ya ne ne?
Ana. Ha? Oo. Nasıl geçtik ama sosis kardeş.
Niye geçti abi?
Ana. Kaç kaç kaç. Kaç sosis. Yes, kazandık sosis.
Teşekkürler.
Ahaha. Reklam. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Şifalar gittiniz. Ha, geçeyim buradan. Aa, buradan da. Aa, buradan da. Buradan buradan. Aa, bebek. Bebiş. Tatlı bebiş. Yapma beni öldürme bebiş. Teşekkürler bebiş. Tatlı bebiş ya. Kaç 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 kaç. Aa! Sinirlendi ya. Tam geçerken sinirlendi. Vallahi az daha ben ölüyordum. Ah ah bebiş bebiş vurma bana. Ah bebiş. Yine bebiş. Ah bebiş bebiş. Yaşasın.
Yes yes yes. Geçtik. Aa, reklam.
Herkese merhabalar. Geldik yine mutfağa ya. Baktım ben bu mutfaktan. Ya. Abi beni buradan geçir. Ben buradan hiç ölmek istemiyorum ya. Tamam. Beni hiç öldürmeden geçir ya.
Tamam tamam. Aa, pembe mutfak.
Ya ya ya.
Hadi bakalım. Neco koş Neco. Arkadaşlar bunun ismi Neco.
Tamam abi. Aa! Aa, aa. Koş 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 koş. Allah. Oo. Allah düştük ya. Aa! Aa, ah, ah. Acıdı. Koş koş. Öleceğim. Allah Allah ya. Videoyu başlatacağım diye beni öldürecek ya.
Kızın şuna arkadaşlar ya. Ya Neco sakin ol tamam kardeş ya.
Hadi. Bu ne? Ana. Ne oldu la bizim Neco'ya? Şiş oldu. Hadi Neco'yu değiştirelim bakalım.
Ay abi beni değiştirme.
Merhaba. Biraz da benimle oyna bebek. Hı? Ne? Ya bir git ya.
Merhaba. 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 Hadi geçelim bakalım. Aa!
Kapat. Lan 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 kapat. Merhaba. Yine geldim.
Yine gel. Aa!
Arkadaşlar. Arkadaşlar bana yardım edin bu. Bana güzel bakmıyor ya. Bu beni hep öldürüyor. Ya tamam ya. Sakin ol. Bunun adı da Beco olsun arkadaşlar. Beco tamam sakin ol be. Beco. Bak bir daha öyle bağırırsan geçirmem ha, seni öldürürüm direkt. Tamam mı la? Akıllı ol.
Tamam ya.
Allah Allah.
Aa. Aa.
Aha.
Bu ne? Ana. Kuş kardeş. Koş koş koş.
Koş koş koş.
Koş. Koş. Koş. Aa. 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 Battık.